Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of History iki, İkinci Dünya Savaşı Danimarka serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz şu an. En son e, oyun bir hata vermişti. Romanya ile barışmıştık. Romanya bize saldırıyordu fakat oyun biraz geriden geldiği için Romanya ile savaşa devam ediyoruz şu an niyeyse. Böyle bir hata oldu maalesef. Kusura bakmayın. E, devam etmek zorundayız. İnşallah barışmayı kabul ederler. Geçen bölüm kabul etmişlerdi. Ondan sonra oyun bozulmuştu maalesef. Şu an barışmayı kabul etmiyorlar gördüğünüz gibi. Bu bizim için biraz sıkıntı oldu. Yoksa barışmayı kabul etmişlerdi aslında. Ha, şöyle saldırılarımızı yapalım. Gördüğünüz gibi şu an Fransa ile Belçika savaşa girmiş. Belçika Fransa'nın içinden geçiyor. Bunu fırsat bilip biz mi Fransa'ya saldırsak diyeceğim. Belçika ne yapmış öyle ya? Belçika'dan beklemezdim de. Helal olsun, ne diyelim. Asimile işlemlerim, asimile, asimile,
E,
asimile işlemlerimizi yaptık arkadaşlar. Fransa-Belçika savaşı şu an devam ediyor. Belçika'dan biz de toprak koparabiliriz aslında. Ama Fransa mı yenecek Belçika mı şu an hiç belli değil. Şu an Fra- Belçika'nın üç toprak kaldı. Şu an Belçika dayanmaya çalışıyor. Bayağı bir ordusu var Belçika'nın. Yani Fransa Fransa karşı ve karşılık veremiyor yani. Romanya ilişkileri iyi tutalım. Bir tane daha savaş istemeyiz. Ben açıkçası şimdi Nazi Almanya'sında savaş açmak istiyorum hemen. Biraz bir ordu toplayalım. Paramız biriksin. Paramız bir yüz bin olsun. Bir ordu basacağız. Ee, Nazi Almanya'sına savaş açacağız. Nazi Almanya İkinci Dünya Savaşı tekrar başladı. İkinci Dünya Savaşı tekrar başladı. Hem de bu sefer Amerika falan, yani çok değişik ülkeler var. Bizim bu savaşa katılmamız doğru olur mu bilmiyorum. Ben istihdam edilebilir nüfus haritasından hemen en çok ordu basabildiğimiz yerlerden hemen ordu basıyorum. Ben bu savaşa gireceğim. Bizim de toprak koparmamız lazım. Şöyle orduları gönderelim top kıyı sınırlara doğru. Ben ilk önce Nazi Almanya'sına saldıracağım. Fransa'ya saldırmayı düşünmüyorum şu anda. Almanya eski topraklarını almış durumda şu an. Değişik bir durum. Şöyle orduları yayalım.
Savaş hazırlıklarını yapıyoruz şu anda. Evet, savaşa gireceğiz. Ben Nazi Almanya'sına savaşımı açıyorum. Aynı zamanda İtalya'ya da savaşa girmiş oluyoruz. Olsun. Buradan saldırılarımızı yapıyorum ben şu an. Şuradan da, şuradan da, şuradan da her topraktan saldırıları yapıyoruz şu an. Başladık savaşa. Şurada bizim toprağımız vardı. Unuttum ben orayı. Neyse, sıkıntı olmaz. Orası bizden kopuk bir toprak zaten. Yani aynı zamanda Berlin'de aldık, söylemeyi unutmuşum. Ee, şu an Almanya'nın ana topraklarını alacağımız için parası kalmayacak Almanya'nın. Yani elindeki ordularla savaşmaya çalışacak. Aynı zamanda biz toprakların içinde böyle bir Fransa ordusuyla falan karşılaşmayız inşallah. Bizim için sıkıntı olur. Şöyle saldırmaya devam edelim. Bu topraklar bizim hakkımızdı normalde. Bak, biz buraları alıyoruz ama şimdi Fransa'da bizim sayemizde Almanya'yı yenmeye başardı yani, o kadar vahim durumdalar. Şu an Almanya'nın geri kalan toprakları şunlar olduğu için aslında bunlar Fransız toprakları. Geri kalan toprakları nerede Almanya'nın? Almanya'nın şurada da toprakları var. Ben unutmuşum orayı. O zaman oraya bir çıkartma atalım biz. Şuradan bir ordu gitsin, oraya çıkartma atsın. Buradaki saldırılarımız da başarılı oluyor. Şu orduyu ben direkt buraya çıkartma atmak için gönderiyorum. Buralar benim için önemli şu anda. Ordumuz şu anda geldi, gördüğünüz gibi saldırıyor Kaliningrad'a. Evet. Şu an başarılı oldu saldırı. İki tarafa yayıyorum orduları. Ve savaş burada bitiyor büyük ihtimalle. İtalya'da mı çıkartma atsak ya biz? Aslında İtalya'nın böyle bir kuytu köşelerinden böyle bir toprak koparabiliriz. Bizim için iyi olur. İtalya zaten şu adalar kalmış İtalya'nın sadece. Yazık. Ordumuz geldi. Çıkartma atıldı ve başarılı olduk. Şöyle hemen şu adaya da çıkartma atıyorum. Evet, başarılı oldu. Oralar tabii şeye geçti. Fransa'ya geçti. Şuradan da bitirelim. Fransa alsın oraları. Fransa ile aramız iyileşir. Bu toprakları İngiltere Fransa arasında bölüştü işte, verdik onlara. Ee, şimdi Almanya'dan zaten hepsini alabiliyoruz galiba da yine de seçelim şöyle. Şu toprakların hepsini alacağım tabii ki. Hayır, buraları alamıyoruz. O zaman şöyle yapalım.
Tamam, böyle olur böyle. Şunu da almak istiyorum. Şu toprağı da almak istiyorum ama. Tamam, şöyle olsun o zaman. Böyle bir barış yaptık. Kaliningrad onlarda kalsın. Almanya neredeyse yıkıldı yani tamamen. Şu durumdalar yani. Şu anda bayağı kötü Almanya'nın durumu. Ben artık savaşta değilim yani. Ben artık sizinle müttefik olmak istiyorum. O doksan altı ilişkimiz var. Neyden eksi yiyoruz biz? Savaşta değilim ki ben. Ha, bunlar savaşta. Siz savaştan bir çıkın. Siz savaştan bir çıkın öyle. Şimdi asimile işlemlerimizi yapalım buradaki. Hemen ben yapıp geliyorum. Romanya'ya da yakında saldıracağım. Sinir ediyor beni burada. Benim şu andaki hedefim Polonya. Polonya'ya saldırıp şöyle bir çizgi çekip Macaristan, Yugoslavya Krallığı, Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk buraya böyle, yani daha doğrusu buradan Balkanlara doğru böyle bir yol çekmek istiyorum kendime açıkçası. Fakat Polonya bizim için bayağı güçlü. Polonya'yı bir, birkaç kişiyle yıkmamız lazım. Açıkçası ben e, Fransa ve İngiltere ile bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Fakat şu an savaştalar. Sıkıntı bu. Biz yine de iliş- ilişkilerimizi güzel tutalım. Şu an Türkiye yok, Sovyetler Birliği almıştı onları. Suudi Arabistan şu anda bir saldırı yapmış buralara. Fransa ile savaşta galiba. Evet, Fransa geldi Suudi Arabistan'a saldırıyor. Bize kim saldırıyor şu an? Venezuela bizimle niye savaşta ya? Asimile işlemlerimiz bitmeden saldırıp duruyorlar ya. Allah aşkına Venezuela bak. Şu savaş saldırmamayı reddedersen yani derim ki sen canına susamışsın. Hı, yani ben de öyle düşünmüştüm kardeşim benim. Başkente bir ikmal kampı inşa etmek istiyorum ben. Şu an Norveç'te hala Polonya savaşta mı? Hala savaştalar. Hala. Yani bıkmamışlar, usanmamışlar, hala savaştalar. Ben şu Norveç'i bir alsam mı acaba ya? Bu Norveç canına susamış. Ben Norveç'e bir savaş ilan edeceğim. Şöyle şuradan bir destek ordu da göndereyim. Ben savaş açıyorum artık. Umurumda değil. Zaten ilişkilerini kötü tutuyorlar bizimle. Bunun bedeli savaştır. Şuradan şuraya saldır. Evet. Çıkartmamız başarılı oldu gördüğünüz gibi. Şu an etrafa yayılıyoruz.
Başkent Oslo'ya doğru gidiyoruz şu an. Baksanıza adamların orduları kalmamış. on kişilik orduyla bize saldırmaya çalışıyorlar. Başkentlerine giriyorum. Başkentlerinde ordu bile olmayacak bence. Olmuş. yetmiş bir kişi başkenti savunmaya çalışıyor. Gerçekten halkına yazık yani. Norveç halkına üzülüyorum. Fakat hükümetin sorunu bu. Bizimle ilişkileri kötü tutuyor. Yani eksi elli ilişkisi var. Yani adamları tek ordu basımımla yenebilirim. Adamlar bizimle eksi elli ilişki yapıyor yani. Tehlikeli devleti ortamdaki. Saldırmaya devam ediyorum. Şu tepedeki topraklarında aslında Sovyetler Birliği ile sınır kurmuş oluyoruz böylece. Hayır ya. Burayı oyun niye Finlandiya'ya vermiş? Normalde buradan bir sınırları var Norveç'te. Neyse biz savaşımıza devam edelim. Anam nereye gittim lan? Oha Kanada. Kanada bize savaş açtın anladım da. Hadi bize savaş açtın tamam anladım da. Yani Grönland'a saldırmak ne ya? Ya Allah'ım ya. Şu orduyu bekle. Bekle şu orduyu hemen göndereceğim. Şuraya bir tane liman yap. Şu Norveç'i bir bitireyim hızlıca. Şuraya kadar gönder. Al buralar senin olsun ya. Benim umurumda değil zaten ya. Ne istiyorsan. Buralar bizim için çok önemli değil. Yani öylesine bizim buralar. Kabul etmiyorsan etmiyorsun bir de. Kabul etmiyorsun bir de yağma yapıyorsun. Ya Grönland'da sen yağma mı yapıyorsun ya? Allah'ın gerizekalısı. doksan dokuz ekonomisi var buranın bak. doksan dokuz ekonomisi var. doksan dokuz ekonomi. Ya yüz, yüz para bak. yüz, yüz lira da yüz euroya, yüz dolar da yani. Koskoca Kanada devletisin. Sen doksan dokuz para yani ne diyeyim sana, hadi lira olsun, dolar olsun bak, euro olsun. doksan dokuz euroluk toprağa sen yağma yapıyorsun. Utanmaz arlanmaz. Burada zaten hiçbir şey yok ki. Sen burada kar mı yoğuruyorsun? Mal mısın sen? Burada yağma mı yapılır? Gerizekalı. Oğlum burası kar lan. Buz oğlum burası. Buz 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 mu? Buz mu kazıyorsun? Buzları kazıp satıyor musun sen? Bak burada kendi topraklarında da var buz. Kör müsün sen? Oğlum toprağın ekonomisi yüz lan, burada yaşayan penguenlerin derisini mi satıyorsun? Yağma yapıyor ya. Tövbe estağfurullah ya. Mal Kanada mal. Gerizekalı ya.
Adamı deli eder ya. Yaptığı şeye bak ya. Yağma yapıyor hala. Utanmadan yağma yapıyor ya. Utanmadan yağma yapıyor. Bak saldırmaya başladı. Yağma yapmış, bir işe de yaramamış yani. Yaşayan birkaç insan var. bin iki yüz yirmi bir insan yaşıyormuş. Penguendir yarısı. Saldır saldır, oralar senin olsun ya. Benim umurumda değil. Utanmaz arlanmaz. beş bin kişiyle giriyor. Saldır saldır, al senin olsun. Benim umurumda değil. Bizim buraya çıkartmamız gelmedi mi? Daha. Saldır al ya. Tamam al senin olsun yani. Çok istiyorsan. Tamam al. Al al senin olsun al. Al geri zekalı ya al. Aptal ya. Yağma yaptığı topraklara bak ya. Utanmaz ya. Utanır bir insan. Utanır utanır. İnsan utanır. Barış benim. Hatta al ya. Al senin olsun. Ben niye isteyeyim buraları? Ben zaten istemiyorum buraları ya. Al. Al senin olsun ya. Kabul etmiyor ya. Ya kabul etmiyor. Yüzsüz yüzsüz ya. Yüzsüz ya. Ordu sayım gözükmüyor ya. Ordu sayım gözükmüyor. Grönland'de çıkartma atıyor adam. Adam Glon, Glon bak ismini söyleyemedim. Grönland'de çıkartma atıyor. Gel. Gel seninle uğraşacağız. Gel. Ne oldu? Buraya da mı çıkartma attın? Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Al senin olsun buralar. Al al senin olsun vallahi. Al. Al senin olsun ya. Al bakayım al. Şurayı al kurtulalım. Hı. Bunu mu istiyordun? Al şimdi tüm Grönland senin olsun. Sonunda kabul ettin ya. Gerizekalı ya. Allah'ın belası ya. Al işte Norveç'te isyan çıkarmış. İsimler kaymış ya. Dur. Norveç'te isyan çıkarmış. Almışlar, biz bunlarla boşuna mı savaş yaptık yani? Şehirlerin ismi gözüksün. Tamam. Şehirlerin ismi de gözüksün. Tamam. Ülke isimlerinin gözükmesine gerek yok zaten. Mikrofon değiştirip geldim arkadaşlar. O yüzden biraz sesim değişik gelebilir. Kusura bakmayın. Önceki mikrofonda bir sıkıntı çıktı. Medeniyet isimlerini kapatıyorum şu an. Ee, Kanada yüzünden Grönland'da iki saat uğraştık. Kanada videonun yarısını yedi zaten. O yüzden biz bu videoyu burada bitirelim. Video uzun olmasın. Görüşmek dileğiyle tekrardan. Hoşçakalın arkadaşlar.